Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Öncelikle Priston'da videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere bazı gösterdiğim güzel şeyler var. JAPONESLER'İN yavruları çıktı ve bazı güzel güzel durumlar var. Mesela yavrularımızın bazıları yuvadan atladı, düştü. Ee, bakın mesela buradaki yavru yuvadan artık atladı. Şöyle. Buradaki yavrular artık yuvadan atlamaya başladı. Altta bir tane var. Burada bir tane yavrumuz var. Bunları tek tek göstereceğim sizlere. Kuşlarımıza güzel bir mama verdik bugün. Bayağı protein oranı yüksek bir şekilde bir mama verdik. Şöyle göstereyim. Sabahtan beri hepsi bayağı bir yedi. Mamayı bayağı güzel kaliteli mama yaptık bugün kuşlarımıza. Bir dahaki sefer isterseniz size nasıl mama yaptığımı görmek isterseniz videonun altına yazın. Yani nasıl mama yaptığımı merak ediyorsanız. Yaparken bir dakika yine videoda çekerim. Kuşlarımın hepsi severek yedi, bayağı bir güzel bir şekilde yediler. Şöyle en baştan başlayalım. Şovlarımız yumurtayı dörtledi. Artık dört tane yumurtaları oldu. Şöyle. Hadi bakalım. Kalk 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 kalk. Şöyle gördüğünüz gibi dört tane yumurta oldu şovlarımızda. Hayır hayır, dışarı gelecek. Burada şöyle altı tane oldu bu Japoneslerimizde. Buradaki Japoneslerimin yavrusu çıktı. Şöyle göstereceğim bir dakika. Ufacık gözüküyor. Hadi kızım kalk. Bir dakika arkadaşlar, kızım kalk. Yavrusu burada. Bunun yavrusu Allah'a şükür çıktı. Şöyle. Babamız da burada. Kaçtı. Buradaki Japonesler şöyle yuvasının altını değiştirdik. Şöyle mısır koçanı koyduk. Yumurtalar da duruyor. Allah'a şükür buradaki takımın yavrusu çıktı. Şöyle buradaki takımın da yavrusu çıkmaya başladı. Şöyle. Buranın da bir tane yavrusu çıktı. Buradaki takım yumurtladı. Sıra şimdi buradaki takımda. Buradaki takım da üç beş gün içinde yumurtlayacak. Belli. Dişi iki gündür yuvadan çıkmıyor. Şöyle. Atlayan yavruları göstereyim size. Yuvalıkları açalım birazcık da.
Burada da üç tane daha yavrumuz var. İki tane dışarıda yavrumuz var. Buranın yavruları artık yavaş yavaş atlamaya da başlayacak. Az kaldı, bir dakika dışarı çıkacak. Buradaki yavru kapıda beklemeye başladılar artık. Kırmızı göz yavrularımız var burada. Buranın yavrusu da dışarıda. Anne tekrar yumurtalarını yapıyor. Burada şöyle yavrularımız bayağı büyüdü. Arkadaşlar maşallah diyen herkese Allah inşallah daha da fazlaları nasip etsin. Şöyle bunlarda yumurtalar var. Şöyle buralarda yumurtalar var. Oraya zaten yeni açtık. Orada yok. Kuşlarımız bayağı mamayı sevdi bu hafta. Kuşlara ben iki günde bir mama veriyorum. Her hafta kafama göre karışık mamalar yapıyorum. Ve şöyle kendi hazırladığım bir mama var. Ve bu mamadan koyuyorum içine. Bunu ben kendim hazırladım. Şöyle bayağı proteinli bir mama. Hem bundan koyuyorum. Hazır mama almaktansa kendi yaptığım mamadan koyuyorum. Hem daha sağlıklı hem de daha da güzel oluyor. Kuşlarımız bayıla bayıla seve seve yiyorlar. Şöyle. Yavrular artık büyümeye başladı Allah'a şükür. Buradaki takım arkadaşlar yumurtluyor bir tane, sonra kırıyorlar yumurtayı. Gıcırma gitmeye başladı o takım. Buraya atlama sebebim, buraya gösterdim, yine göstereyim kafa karışıklığı olmasın. Şöyle. Burayı göstermedik galiba. Allah aşkına bunlar da şimdi yumurtlayacak. Allah şükür yavru yumurta olmaya başladı. Buraya gösterdim az önce. Tekrar göstereyim. Bunlar yumurtladı. Bu en alt boş. Burası da boş. Bu rainbow'lar hala yumurtlamadılar. Bu daha önce yumurtladı. Bir tane iki tane yumurtasını yaptı ama kırdılar. Burada şöyle çok güzel yavrularımız var. Üç tane. Üç, üç tane de dişimiz var orada. Orası boş. Buranın yav anne tekrar yumurtlayacak şimdi. Bu ağızdan sonra bunları ayıracağım. Yani bu yavru büyüdükten sonra isterse yumurtlamış olsun. Ayıracağım. Yavru bakmayı bilmiyorlar ya. Yavrular hep kanat kuyruğunu yiyorlar. Bu yavru mesela. Hep yavrunun kanatlarını kuyruğunu annesi yiyor. Baba kalacak bizde ama anneyi artık yolluyoruz. Şöyle burada bir sürü yavrumuz var. Allah'a şükür. En sevdiğim yuvalardan biri burası.
Hoppala. Hemen buradan devam edelim. E, yavrularımız var. Allah şükür ya, buranın arkadaşlar üzücü bir olay oldu dün. Zaten tanırsanız kuşları bilirsiniz. Buranın eşi vardı, mavi güzel, çok güzel bir eşi vardı. Yaklaşık dört veya beş tane yumurtası vardı altında. beş tane yumurtası olması lazım. beş tane yumurtası vardı ama maalesef dişimiz yumurtanın üstünde ölü buldum. Dişimizi attık. Şey, dişimizi attık derken yani dişimizi gittik, şey yaptık. Başka güzel bir dişi attık buna. Yumurtaları da kaydırdım. Yumurtaları da dağıttık. Her kuşu birer ikişer tane şekilde, birer tane şekilde yumurtaları dağıttık. Maalesef bir tane kuşumuz dün öldü. Bu siyah yavrunun olduğu yuva. Şöyle. Yuvalık açmayı videoda seviyorum. Güzel oluyor. Sizler de seviyorsunuz yuvalıkları görmeyi. Burada Rainbow'umuz üçüncüsünü yaptı. Bu geçen sefer de böyle yapmıştı. Yani geçen sefer de üç tane yumurta yapmıştı. Yumurtaların sonra hepsini kırmıştı. İnşallah bu sefer de öyle olmaz. Buradaki takımdan şu anda bekliyoruz. Yine dişinin yumurta şeyinde, kıçında Allah'ın izniyle birkaç güne bırakır diye düşünüyorum. Buradaki takım da yine dişinin kıçında yumurtası birkaç güne bırakır. Buradaki yavrumuz yeme düştü. Böyle yeme düştüğü halde bekletiyoruz burada. Bazı arkadaşlar demiş annesi babası dövüyor. Merak etme, ben bunu takip ediyorum. Anne baba dövme falan yok. Hala dövmüyorlar. Ne olur ne olmaz diye bekletiyorum. Bakın burada anne baba da. Hayır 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 hayır. Bir dakika. Tuttum tekrar. Hoppala. Şöyle bir dakika. Koyalım tekrar. Kaçtı dışarıya. Baba da burada. Yavru da orada. Yavruyu dövme falan yok. Zaten ayıracağım. Yavruyu ya bugün ya da yarın bu akşam alacağım. Ya yarın ya yarın sabah ya da bu akşam alacağım. Bu yumurtaları boştu. sekiz tane yumurtası vardı, boştu. Yumurtalarını attık. Böyle. Zaten buraya gösterdim. iki tane yavrusu olan. Yeni tutanlar tekrar göstereyim. Allah'a şükür çoğu yuvalığımız dolu. Boş yuvalık az var. Buradaki şovlardan şimdi şov diyorum, pardon, kusura bakmayın. Erkek geri çek. Dişi jumbo. Bunlardan şimdi yumurta bekliyorum. Şurada da yatıyor. Kalıp olarak tutma. Bir dakika kaçtı bu da.
Kaçtı. Bunu yakalayalım tekrar. Erkek orada. Hemen şunu şöyle bir yakalayalım arkadaşlar, bir dakika. Şöyle tuttum. Bir dakika. Tutalım şöyle bir. Şöyle tuttuk. Hoppala. Bakalım yuvasına bir. Yumurtası falan yok. Ama yakındır. Yakın zamanda yapar. Buradaki takımlardan da bekliyorum yakın zamanda. Buralardan. Zaten bunlar yuvada yatıyor. Buradaki takımımızı sahiplendirdim. Verdik buradaki takımımızı. Bu takım da yumurtlamış bir tane ama ben onu size gösteremeyebilirim şu anda. Gözükmez. Kenarda yumurtası var. Sabah gördüm ben bunu. Ama şu anda gösteremem sizlere. Maalesef. Yuvanın kapağı o öbür tarafta kaldığı için, hani kapak bu tarafta değil, kapak arka tarafta kaldığı için gösteremiyorum. Yuvalıklarını değiştireceğim, o zaman gösteririm. Mesela bunda da beş tane yumurta var. Bunu da gösteremiyorum çok fazla. Az çok gözüküyor, kusura bakmayın. Burada da beş tane yumurta var. Burada da beş tane var. Ee, başka durumlardan şöyle yemimiz bitti. Buraya bugün yem getireceğim. Buradan her gün kuşlarımıza verdiğimiz darımız var, akları. Durumlar böyle. Japoneslerin yavruları çıktı. Bir tane dişimiz maalesef öldü. Bazı arkadaşlar demiş şuradaki karışıklık ne diye böyle. Bunlar arkadaşlar yuvalıklar. Benim burada bildiğiniz gibi eskiden bayağı takip edenler varsa büyük bir salmamız vardı burada. O buradaki yuvalıklar salmanın içinde olan yuvalıklar. Yani salmamızı yıkınca mecburen bunlara kaldı. Bunları atmama sebebim buraya bir tane salma yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir tane ortaya küçük bir salma yapmayı düşünüyorum şöyle. Yani üretime tam gaz devam ediyoruz. Allah'ın izniyle daha, daha da güzel şeyler yapacağız. Daha bir dakika arkadaşlar, şunun suyu bitmiş. Şöyle. Neden değiştiriyorsunuz derseniz burada yavru var. Burada yavru var. Bir dakika. Burada bir yavru yok. Bunlar, ben bunu zaten videodan sonra hemen değiştiriyorum. Videodan sonra buna su koyuyorum yani. Merak etmeyin. Videodan sonra buna su koyuyorum ama bu beklemesin diye. E, beklemesin diye direkt buna suyunu veriyoruz. Hastalık bulaşır falan diye düşünmeyin. Zaten kuşların hepsi iç içe. Yani Allah korusun ufacık bile bir hastalık olsa, yani örnek veriyorum. Bunda bir tane burada bir hastalık olsa o hastalık oraya kadar bile rahatlıkla gider ama Allah korusun diyelim tekrardan. Kuşların içi hepsi iç içe olduğu için ufacık bir hastalık bile bulaşır. O yüzden bayağı bir dikkat ediyoruz. Şöyle.
Allah'a şükürler olsun, sağlık açısından bir problemimiz yok. Dünkü ölen kuşumuzun niye öldüğünü bilmiyorum. Ama maalesef kuşumuz öldü, öyle söyleyeyim. Havalandırmamız zaten yedi yirmi dört çalışıyor. Havalandırma konusunda öyle bir problem yok. Süpürge düştü. Şöyle zaman ayarlı çalışıyor ara sıra. Şimdi kapattım şimdi. Bayağı bir çok fazla ses varmış. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen arkadaşlar yavru yumurtaları gösterirken maşallah demeyi unutmayın. Maşallah diyen herkese Allah inşallah daha fazlasını nasip etsin. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.